Herkese merhaba. C F X Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Yakın zamanda çok güzel bir kar elde ettim ve e, garanti satış bölgesinde nokta atışı geldi. Ben aslında ikinci kademe yapmış olduğum C F X'te güzel bir karla ayrıldım pozisyondan. Daha öncesinde e, burada sıfır yedi, on yedi doksan ve sıfır on sekiz elli garanti hedefleri olarak görülüyordu. Yani yüzde elli altı ve yüzde yetmiş ikilik hedefler nokta atışı gelmiş oldu. Takip ettiğim şimdi güncel, e, desteği var, direnci var. Buradaki kanal geçerliliğini yitirdi. O yüzden bunu kaldırıyorum. Evet. Burada artık C F X'te takip edeceğim önemli hareketler şunlar olacak. Yine sıfır on yetmiş sekiz bence önemli alım bölgesi. sıfır sekiz yüz yirmi dört keza önemli alım bölgesi. Buraları mutlaka takip etmek gerekiyor. Gelmez dememek lazım. sıfır yirmi bir elli üzerine çıkarsa, e, tabii ki hemen kırılımla birlikte almamak lazım. Yani riski en aza indirmek için bir retest hareketi görmek gerekiyor. sıfır yirmi bir ellide pozisyona girilebilir. Bu retest hareketiyle beraber o zaman ikinci kademeyi mutlaka sıfır on yetmiş sekiz bölgesinde yapmakta fayda var. E, güncel takip edeceğim direnç de yeni olarak sıfır otuz yedi, sıfır kırk yetmiş, buradaki hareketin devamlılığında kovalayacağımız kar hedefi olmuş olacak. yüzde yetmiş bir, yüzde seksen sekizlik de karları bize gösteriyor C F X. sıfır kırk üzerine atınca kendi boğasını başlatmıştır, başlatmış olacaktır ve nereye kadar çıkacak güncel desteklerle, dirençlerle zaten takip edeceğiz ve güzel fırsatlar verdikçe de bunlardan mutlaka yararlanacağız. Ee, şimdilik C F X'te söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.